Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere Niğde yöresine ait muhteşem bir yemek tarifi paylaştım. E, asma yaprağıyla yapılıyor. Şu anda tam mevsimi, mutlaka yapıp tadına bakmanızı rica ediyorum. Gerçekten de çok beğeneceksiniz, çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda canınız istediği zaman e, bu yemeği yapabilirsiniz. Bu yaprakları nasıl saklayacağınızı da gösterdim. Videomun sonunda izleyebilirsiniz. Burada ortalama yarım kilogram yaprak var. Yaprakları yıkadım ve on tane yaprağı üst üste bu şekilde koydum. Saplarını aldım ve böyle ortadan ikiye kestim. Katlıyorum. İnce ince doğruyorum. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Buraya gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. İki tane orta boy soğan kullanacağım. Soğanlar çok küçük olduğu için iki tane kullandım. Eğer evinizdeki soğanlar büyükse bir tane soğan yeterli olacaktır.
Yarım su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. E, tavaya ilave ettikten sonra soğanları aldım. Yüksek ateşte soteledim. Ardından iki yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Domates salçası da kavrulduktan sonra üç yemek kaşığı pirinç ilavesi yaptım ve tuz ilavesini yaptım. Şimdi yavaş yavaş yaprakları, kırpmış olduğum yaprakları ilave ediyorum. Yaprakların hepsini ilave ettikten sonra görmüş olduğunuz gibi rengi tamamen değişti. Birazcık kavrulmasını bekledim. Ardından üzerine birazcık geçecek kadar su ilavesi yaptım. Soğuk su ilavesi yaptım. Ve şimdi hemen tencerenin ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte ortalama kırk beş veya otuz beş dakikanın içerisinde pişecektir. E, tabii ki de bu yaprağın kalitesine göre değişir. İnceliğine, kalınlığına göre değişir. Lütfen kontrollü olalım. Aradan kırk dakika geçti. Artık benim yemeğim pişti. Ben şimdi hemen ocağın altını kapatıyorum. Dinlenmesi gerekiyor servis edilmesi için, bu önemlidir. Ortalama bir saat dinlendikten sonra veya kırk beş dakika dinlendikten sonra servis edeceğim. E, o dinlenirken ben de şimdi hemen nasıl saklanacağını göstermek istiyorum. Yemeği servis yapacağım ama biraz dinlenmesi gerekiyor. O dinlenirken ben de hemen nasıl saklanacağını göstermek istiyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Bu saklanma koşulu ile ilgili herhangi bir tecrübem yok. Tamamen komşumun bana söylemiş olduğu bilgilere göre ben hemen bu kavanozu hazırladım. Yani inşallah ben de tecrübe edineceğim ama onlar hep bu şekilde yapıyorlar. Bütün detaylarını alarak hemen sizlere bir video hazırlamak istedim.
on dakika boyunca bu yüzeyini vakumladım. Ardından çeviriyorum. Tamamen sarı olana kadar, yani on dakika veya beş dakika, beşer dakika yeterli olacaktır. Tamamen kavanoz sarı olana kadar e, bu işlemi de, bu işleme devam edeceğim. Ardından kalın bir e, havlunun içerisinde bekleteceğim. E, tamamen soğuyana kadar. Soğuduktan sonra karanlık ve serin bir yerde bu kavanozu saklayabilirsiniz. Yemeğimiz artık yeteri kadar dinlendi. E, ben şimdi hemen servis edeceğim. E, ancak Niğdeli komşularım genelde süzme yoğurt kullanıyorlar misafirlerine, e, misafirlerine yaptıkları zaman. Ama ben ev ortamında normal ev yoğurdu kullanacağım. Yoğurdu güzelce çırptıktan sonra içine sarımsak, dövülmüş sarımsak atmanızı önemli tavsiye ediyorum. Çünkü sarımsak gerçekten de çok güzel yakışıyor. Artık yemeğimiz hazır. Yani dediğim gibi Niğde'de genellikle ana yemek değil de bildiğim kadarıyla meze olarak da değerlendiriyorlar. Gerçekten de çok lezzetli. Yaprak zaten çok lezzetli, müthiş bir aroması var. Az miktarda olsa mutlaka deneyip tadına bakmanızı önemli rica ediyorum. Videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.